İtopya.com'un YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Ben Alper Biçen. Bugün yanımda İtopya'dan Mert var. Abi hoş geldin demek isterdim ama ben aslında hoş buldum diyebilirim.
Abi evet, sen hoş geldin. Bizi kırmadan öncelikle biz seni çağırdık. Burada aslında bir kasamız var. Anlatır mısın? Kafamızda şöyle güzel bir fikir var. NBA ile ilgili bir şeyler söyleyebiliriz diye.
Ya söyleyebiliriz ama şimdi bu kasayı ben biraz NBA'de tek kalmış süper yıldızlara benzettim abi. Seninle de konuşmuştuk. Şimdi bu kasada ben sana direkt soruyorum. Ekran kartı yok ve oyun oynayabiliyoruz dedim.
Evet abi, ekran kartı olmadan da oyun oynayabiliyoruz. Çünkü işlemcimizin içinde bir görüntü birimi var.
Hı hı.
Bu sayede işlemcimiz belli seviyedeki oyunları gayet rahat bir şekilde açabiliyor.
Peki abi mesela bu oyunlara geçmeden önce biraz senden teknik detay alabilir miyim ben? Bu teknik detaylardan sonra oyun testlerine geçeceğiz. Oyun testleri hangi oyunda ne kadar FPS alıyoruz konuşacağız ama bir teknik detayları senden öğrenmek isterim.
Tamamdır. Teknik detaylara geçmeden önce hemen ben klasik girişlerimizden birini yapayım. Sistemin adı şu an ekranda yazıyordur. Aynı zamanda satın alma bağlantısı ve detaylı teknik özelliklere bakmak istiyorsanız da açıklama kısmında linkimiz mevcut.
Ya Mert ben şimdi içine buradan uzandım biraz ama boş şu an. Sen bana <laughs> ne anlatacaksın çok merak ediyorum abi. Teknik detaylarına in biz de seni dinleyelim.
Aslında şöyle, yani içinde boş kastımızdan kasıt şöyle bir şey oluyor. Ekran kartı normalde en büyük parçası bilgisayarın. Yani kasayı dışını saymazsak.
Çok boş görünüyor ama yani böyle.
Evet, o yüzden inanılmaz bir şekilde bir de alışmışız aslında orada bir ekran kartının takılmasına. Bu yüzden gözümüz olarak içi boş, eksik gibi görüyoruz. Fakat şöyle oluyor, içinde yine işlemcimiz mevcut.
Hı hı.
İşlemci olarak da 6 çekirdekte çalışan 2.6 GHz'lik bir işlemcimiz var. Bu ne demek oluyor? Çekirdeklerimiz 2.6 GHz'de rahat rahat çalışabiliyor. 6 çekirdek zaten hem oyunlarda hem de basit seviyelerde, örnek veriyorum shop yapacaksanız eğer işlemci üzerinden sadece görsel oynamak tarzı düşünün. Video render edit olarak birazcık da ekran kartına ihtiyacınız olacak o durumda. Bunları basit bir şekilde yapmanızı sağlıyor. Eğer RAM tarafına geçersek de RAM olarak 16 GB'lık bir RAM'imiz var. Gayet 3200 MHz'de çalışan. MHz'i biraz yüksek tuttuk. Bunun sebebi de çünkü işlemcimiz aslında biraz RAM olarak kullanacak burada ekran kartını. Çünkü ekran kartlarımızın kendi gigabaytları var. İşte 3060 10 GB tarzında. Biz de buradan o yüzden RAM'i arttırdık ki işlemcimiz gayet daha rahat performansını verebilsin. Yani 8 GB bir RAM de bu kadar iyi bir performans veremeyecekti oyunlarda.
Ben sen anlattıkça dalıp gidiyorum abi. Sen, kulağım tamamen sende ama kasaya daldım gittim yani şu anda.
Ben abi ondan sonra çok basit bir spordan sana 2-3 tüyo vereceğim.
Tabii.
Sen diyeceksin ki aa bu böyleymiş, bu böyleymiş diyeceksin. Şimdi bu işin teknik kısmını ben hızlı hızlı anlatayım zaten.
Tabii.
Depolama kısmında ise bir NVMe M.2 SSD kullandık. Böylece hız olarak normal bir SSD'ye göre çok daha fazlayız. Burada SanDisk'in 500 GB modelini kullandık. 500 GB ilk başta az gözükebilir ama zaten şöyle bir şey de var. Burada oynayacağımız oyunlar daha çok Valorant, LoL, CSGO.
Aynen.
Hadi GTA 5'i de diyelim belli bir seviyede FPS'lerde oynayabileceğiz ama yani RDR2 gibi veya örnek veriyorum Warzone gibi zaten yüksek görüntü kalitesi isteyen oyunları oynayamayacağız. Ki onlar da 120 GB bandında oyunlar. Hani bu yüzden 500 GB yetmez mi diye düşünmeyin. Aslında gayet yeterli bir miktar.
Ki şöyle bir şey de var. İsterseniz SATA SSD'ler ya da HDD diskler takabilirsiniz. Onda herhangi bir sıkıntı yok. Kasa konusunda gayet başarılı bir kasamız var. Kasaya da gelmişken hemen aktarıyorum. Corsair'ın 4000X modelini kullandık. Kendisi RGB çok şık bir kasa. Ön taraf şu an boş olabilir ama normalde temperli bir adet camı var. Bu kasamızın da 750 wattlık bir güç kaynağı var. Diyeceksiniz ki ekran kartı yok. Neden 750 watt bir güç kaynağı kullandınız? Bunun da aslında sebebi biraz basit. Örnek veriyorum, şu an kur çok yüksek, şu an ekran kartı bulmak çok zor, ben alamıyorum diyorsanız da aslında bunu alıp ilerleyen yıllarda ekran kartı ekleyerek yine gayet üst seviye bir bilgisayar kendinize toplayabilirsiniz. Bu yüzden ilerleyen zamanlarda bir de bir tane daha güç kaynağı değişimi olmasın diye böyle yüksek bir PC'yi bilgisayarın içinde tuttuk. Yani kesinlikle bunu ölü bir yatırım olarak düşünmeyin. Bilgisayardan bahsetmek istediğim son parçamız ise anakartımız. Yani aslında bu bilgisayarın hepsini üzerine taktığımız ve ondan sonra bilgisayarımızın çalışmasını sağlayan en önemli parçalardan biri. Anakartımız ise Asus tarafından kullandık. Asus Prime B560 modelini kullandık. Kendisinin M.2 slotu mevcut. Bunun dışında 5000 MHz'e kadar çıkabilen 4 adet de RAM slotu mevcut. Yani ilerleyen zamanlarda RAM'inizi de arttırabilirsiniz. Ki burada daha demin hemen söylediğim şeye değiniyorum. Bu ne demek oluyor? İlerleyen yıllarda bu bilgisayarı yükseltmek için herhangi bir engeliniz yok. Yani ekran kartınızın olmaması sizin için herhangi bir, şu an için en azından bu kurdan eğer çok rahatsız oluyorsanız, ekran kartı bulunmamasından rahatsız oluyorsanız sizin için bir sorun değil. Elimden geldiği kadar çok hızlı bir şekilde teknik tarafı anlatmaya çalıştım. Fakat çok teknik oldu bir anda arda arda çok hızlı hızlı parçaları söyleyince.
Ağzına sağlık abi bu arada.
Çok teşekkür ederim abi. Şimdi bu yüzden ben hemen böyle kafamda aslında biraz çalışıp geldim dersime.
Tabii.
Bazı şeyleri birleştirdim.
Hı hı.
Ki buradan da nerede gideceğiz? NBA'den gideceğiz hala burada sen olduğundan dolayı.
Evet.
Yani burada şeyden, Süper Lig'den bahsedecek halimiz yok.
Hı hı.
Abi o yüzden de hemen sana şöyle bir şey sormak istiyorum. Şimdi işlemcimiz hem oyun oynayabiliyor, hem işlemci işlerini yapabiliyor.
Hı hı. Hı hı.
Yani ve bilgisayarımızın şu an performans kaynağı işlemcimiz.
Bir süper yıldız yani.
Bir süper yıldız işlemcimiz Intel. Burada hangi NBA'den süper yıldızı istersin?
Yani şimdi basketbol severler tarafından böyle biraz linçlenmek istemiyorum bir yandan ama aklıma iki isim geliyor abi. Bu kadar gücü taşıyabilen, bu kadar yüksek performans sergileyebilen bu yıl en azından iki isim var. Biri Stephen Curry, diğeri Damian Lillard. Ama daha yani Lillard diyesim geldi abi benim. Sence öyle değil mi? Mesela Damian Lillard vari bir performans gibi çok kişinin de sevdiği, bayağı hayran kaldığı bir basketbolcudur.
Abi bence de Lillard. Yani
Ben gerçekten oyun testlerini çok merak ediyorum ama yani
Lillard gibi bir performans verecektir abi ya. O konuda herhangi bir sıkıntımız olacağını sanmıyorum.
tamam. Yani teknikleri çok güzel anlattın sen. Oyun performansını da merakla bekliyorum.
Abi işlemcimize Lillard dedik. O çok güzel aslında. Oyun kuracağında başlamamız güzel oldu. Böylece bir ilk 5 çıkartabiliriz gibime geliyor.
Tamam, güzel.
Abi RAM tarafına geçtiğimizde aslında RAM şu an bizim burada işlemcimiz destekliyor. Yani burada bir tık daha böyle pasör bir oyuncu söyleyebilirsin. Çünkü 2, 3 numara, 4 numara eskisi gibi kalmadı basketbolda.
Lillard'ın takım arkadaşı olmak zorunda değil ama.
Tabii ki değil abi. Şu an All-Star kuruyoruz.
Tamam, All-Star tarzı bir şey yapıyoruz. Chris Paul abi ya. Bu sezonki Chris Paul'ü koyabiliriz yani Ram'lere bence.
Yani evet, bu sene Chris Paul'u koyabiliriz. Zaten asist rakamları ortada.
Tabii.
Belki Draymond Green'i aradan sıkıştırdık. Bir tık daha böyle alt bir oyuncu söylemek istersek ama gayet de güzeldi Chris Paul.
Draymond Green de olabilir. Ama yani Chris Paul demek istiyorum ben. Güç kaynağı.
Abi güç kaynağı, şimdi güç kaynağı şöyle bir şey. Güç kaynağı biraz aslında
Takımı hype'layan böyle hani.
Evet, aynen öyle. Şu an bak.
Bak o Draymond Green olabilir işte bu arada.
Evet, bu da Draymond Green olabilir. Yani takımı hype'layan, takımı geriye çekmeyen ve hani takım değiştiğinde bile orada bir sıkıntı çekmeyen bir şey.
Tamam. Draymond Green bazen şey yapabiliyor ama Draymond Green demek istiyorum ya.
Ama şöyle bir şey var. En azından güç kaynağımızın bir kişiliği yok. Yani sadece performans bazlı veriyoruz.
<laughs> Evet. Yani Draymond Green o yüzden. Kesinlikle Draymond Green.
Evet, bu yüzden bence Draymond Green'de bir sıkıntı yok. Abi anakarta geleceğim. Şimdi anakartımız gayet stabil çalışıyor. Nasıl bir şey abi anakart biliyor musun?
Hı hı.
Takımda bir sürü süperstar var diyelim.
Görev adamı.
Bunlar sorun çıkarmayacak. Verdiğin rolü oynayacak bir şey lazım bize. O da anakartımız olacak.
Hmm. Dur. Şimdi o zaman her boş şutu sokacak bir adam arıyoruz yani biz.
Tabii ki de. 3D.
Abi Kawhi Leonard desem olur mu?
Ama abi biraz süperstar olmadı mı?
Çok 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 mu süperstar olurdur?
<laughs>
Klay Thompson ya.
Klay Thompson olur ya.
Klay Thompson.
Süperstar ama evet ya sonuçta Kawhi'lerin bir tık altında kalıyor.
Evet. Evet. Evet.
Onda herhangi bir sıkıntı yok.
Ligin en iyi iki yönlü ikinci oyuncusu gibi bir şey benim gözümde.
Evet.
O yüzden Klay Thompson diyebilirim.
Abi NVMe SSD'miz var. SSD'ler arasındaki en hızlılardan biri. Bize burada tam sahayı çok hızlı geçecek bir isim lazım.
Direkt De'Aaron Fox ya da Ja Morant abi.
Eski John Wall ya da yani ama eski.
Ya da John, evet ya eski John Wall. Eski John Wall'dan yana oyumu kullanıyorum abi, evet.
Evet, çünkü o speed attığı turnikeler girip çıktıkları.
Diye bir anda evet John Wall diyorum.
O yüzden bir John Wall'a en azından bir saygımızı göstermiş olalım.
Şimdi kadro çok güzel oldu bu arada. Yani bir ekstra bir süper yıldıza ihtiyaç olmadan da oyunları kaldırabilecek bir kadro oldu şu an.
Evet, tabii ki de. Evet yani. Şimdi şöyle bir şey de var abi. Şimdi bizim dış kasamız var. O zaman bir tane franchise isteyeceğim senden. Hangi takım?
Yani <laughs>
Yani bir All-Star takımı değil. 30 takımdan bir tanesinin altına koyacaksın bunları. Görüyorsun kasamız gayet ışıklı, gayet güzel, şık bir kasamız var. Yani şatafatlı bir franchise lazım.
yani böyle güzel eski TD Garden'da oynayan bir Boston Celtics diyebilirim ya.
Olur.
Sen de bildiğim kadarıyla Boston Celtics seviyorsun.
Bizim taraftarlarımız iyidir.
Evet.
Biraz arada şey yapabilirler, cingar çıkartabilirler ama genel olarak iyi bir taraftar grubuna sahibiz.
Evet. Yani Boston Celtics'in kasası olabilir abi.
Evet abi. O zaman şu an çok güzel oldu aslında. Bayağı da çok iyi bir kadro kurduk.
Kadro cidden güzel oldu bu arada. Evet.
Yani hani Draymond Green oradan bir fırlamalık yapmazsa bu kadro şampiyon olur.
Bence işe yarar evet.
Evet yani Boston'ın camiası da tutar yani böyle yıldızları sever.
Dur düşün ya. Draymond Green böyle rakibi kışkırtabiliyor ya abi.
Evet.
Tamam okey ya. Bu o.
Chris Paul'umuz da var zaten. O durduğunda onu şey yapabilecek, gazlayabilecek.
Okey. Ben okeyim.
Gayet stabil bir kadromuz oldu. O konuda herhangi bir sıkıntımız yok.
Güzel.
Şimdi abi o zaman sen de burada ufaktan bir şey yapmıştık tease olarak. Şimdi bakarsan kasamızda bir süperstar olarak kurduk.
Hı hı.
Ama deseydik ki ekran kartımız süperstar olduğunda oyunların süperstar ekran kartı.
Hı hı.
Şimdi öyle düşündüğümüzde ise bu kasayı hangi takıma benzetiyorsun? İnanılmaz net bir süperstar olmadan başarılı olan. Çünkü şampiyon dediğimde ben Detroit dedim. Sen yok Chauncey Billups süperstar dedin. Değil.
Ben hocam bir dakika öncelikle bunu yorumlara bekliyorum basketbol severlerden. Chauncey Billups tüm zamanların en iyi oyun kurucuları listesindedir dedim ben.
Abi ilk onda değildir dedim.
Değildir kolu geldi. Abi olabilir ilk onda ya. Bunu tartışalım bir tamam.
Tartışırız abi.
Ama inanılmaz bir süperstar olmadan şimdi Donovan Mitchell'a veya Devin Booker'a saygısızlık olmasın da bu yılda onlar böyle süper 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 yıldızlar değiller.
Ama şimdi Utah süper Gobert süperstar diyebiliriz bence ya.
Yok be abi.
Abi ama savunma yüzünden şimdi savunmayı underrated bırakıyoruz biraz o zaman.
Abi elendiler bu arada yani dün.
Evet tamam o
Evet, yani onu da söyleyeyim ama Phoenix Suns diyelim ya. Phoenix Suns bu yıl hani evet Chris Paul tamam süperstar tabii ki de yani ligin en elit oyun kurucularından biri ama atıyorum bir Kevin Durant, bir LeBron olmadan hani o kadroda.
Suns olur. Bu yılın Suns olur. Evet, bir de yani şu an Prime'ın bir tık altında diyebiliriz en azından Chris Paul'a.
Evet o yüzden Phoenix Suns diyebiliriz hocam ya. Phoenix Suns yakışır diyorum yani böyle.
Ya Suns bence de güzel. Peki hadi şu an madem biraz NBA'ye girdik, hadi hafiften devam edelim yani. Kasamız gayet güzel duruyor. Bir gelmiş geçmişten hangi takım dersin buna? Böyle değil mi, net bir süperstar olmadan. Aklına gelen bir takım var mı?
Net bir süperstar olmadan.
Evet.
Ya sen bunu Detroit dedin ama abi o takımda net bir süperstar vardı bir kere birincisi.
Böyle bir tık
Bunu da buradan bir kere daha söylemek istiyorum ama.
yani sanmıyorum.
Şimdi net bir süperstar 2009'lu dönemde yani şampiyon olmaları şart değil değil mi bu arada?
Değil değil ya. Şu an hani başarılı olmuş bize. Hani böyle çok net bir süperstar olmadan. Kolektif çabayla.
Hmm. Yani güzel soru. Bunu bir dakika harbiden düşünmem lazım. Kim var ki? Şimdi
Bir şey söyleyeyim.
San Antonio'ya ne diyorsun?
Chicago diyecekti. Kanka Tony Parker, Ginobili bunlar
Hepsi yıldız ama yani
Tony Parker Chauncey Billups'tan daha iyi mi?
değil abi tabii ki de.
Tony <laughs> nasıl değil ya?
Nasıl değil abi?
Ya yok artık yani.
Abi köyüne ya yani Tim Duncan baba yanında. Tim Duncan olsa sen de asist yaparsın bu arada yanında.
Ne?
Yaparsın abi veriyorsun atıyor zaten yani David Robinson'da.
Ya bu bir şey olmaz.
Dur süperstar olmadan başarılı olan NBA takımı kim? Chicago diyeceğim. Derrick Rose'cular küfredecek yorumlarda.
Tabii canım, Rose süperstardı. O.
başarılıdan kastım
Ya atıyorum güzel playoff yapması bile yeterli yani.
Abi playoff yapsın güzel olur. Aa, var mı takım ya?
yani
Bak düşününce var ya.
Şimdi New York Knicks diyeceğim. Bu da kasaya hakaret olacak. Julius Randle.
<laughs> Aslında Randle'dan çok iyiydi de.
şimdi bu Kyle Lowry ile şampiyon olunan dönem var ya.
Kawhi Leonard kanka.
Kawhi Leonard abi.
Daha ne istiyorsun?
Kawhi Leonard doğru da hani
Çok net
Çok
o zaman o
Leonard vardı.
güzel soru sordun.
kadar
Ya. Amerikan mutfağı bağlayacağız birazdan burada.
Harbi. Leonard.
Memphis Grizzlies abi.
Aslında evet, zaman Memphis'i underrated kaldır ama ufak pazardan.
Hiç de sevmem biliyor musun?
Rudy Gay'in olduğu sene
Hiç gram sevmem Memphis'i. Sahaları çok kötü.
Aa şey.
Mike Conley falan vardı.
Ya bence şöyle. Heat zamanı oynayan Packers.
Kim? Ya Pacers. Abi olur mu?
Packers.
Danny Granger'lar,
Ama
Danny Granger.
Paul George.
Danny Green tam bak Paul George daha çıkmamıştı. Yavaş yavaş çıkıyordu. Danny Granger vardı. Bir de Roy Hibbert vardı o kadroda.
Dur underdog takım arıyoruz değil mi şu an? Bir dakika bulacağım.
Evet.
Vallahi bulacağım.
Düşünüyoruz.
Çok eski olsa olur mu?
Söyle bakayım abi hangi takım? Olur.
Dönemin New York Knicks diyeceğim de Patrick Beverley. Dur.
Şimdi bak yine şey olacak. OKC'yi düşün ama Harden'ın yeni geldiği OKC.
Abi Durant direkt
Yok.
Westbrook, Durant.
abi ikinci sayıda sayı kralıydı Durant. Onu biz unutuyoruz. <laughs> O çok hızlı süperstar oldu.
Allah Allah. Lan öyle bir soru sordun ki derde girdim şu an.
Harbi ya.
Bulmam lazım benim bunu bugün.
Aha.
Orlando.
Howard.
Kanka Howard. Hidayet Türkoğlu. Ki boru değil de o yıl yani.
Ondan önce
DeRozan da Toronto aslında evet. Yani ikisi eş, ikisi top tier değildilerdi.
Toronto'da Chris Bosh vardı.
Bak buna şey diyebiliriz.
Charlotte Hornets derim ya döneminde playoff yapan Kemba'lı mı?
Evet, tamam.
Evet ya, evet abi. Köyümü nasıl unuturum ben Charlotte.
Tamam Campbell. Aynen.
Tamam, bir daha sor abi soruyu bana.
Tamamdır. Tamamdır. Geliyorum. Ya istersen bir bakarsın.
Yani kat mat yaparsın da çok derde girdim ama yani gerçekten.
Yani sen bakarsın buralara ne çıkar, anlatabiliyor muyum? İstersen şöyle şöyle hızlandır istersen yani. Tamam, istersen hızlandır ve sonra ki ya derde girdim ben bunu bundan şey de.
Mesela şey kesin olsun ama atıyorum bizim birbirimize karşı argümanlar şey yaptı insanlar hani senin tarafın olur benim tarafım olur gibi.
Aynen. Evet. Şey yaparız.
Hocam tamam, ben cevabımı buldum o zaman. Ben buradan Charlotte Hornets demek istiyorum ya. Döneminde o playoff yapan bir sezon, evet, Kemba'lı kadro ki çok da severim yani Charlotte'u.
Campbell'ı kadro. Daha yeni takas oldu bizden.
Evet, Oklahoma'ya gitti daha. Bugün oldu hatta ya da dün olması lazım.
Ya evet. Dün oldu, dün akşam oldu.
Charlotte demek istiyorum abi.
Charlotte olur. Yani güzel çünkü zaten camia olarak hep underdog bir camia bu arada.
Evet.
Yani bir de kolejde çok severler.
Aynen.
Oradan gelme bir huyları var. Güzel aslında sohbet ettik. Bir kasadan ne kadar basketbol konuşulabilirse bence o kadar konuştuğumuzu <laughs> düşünüyorum.
<laughs> Ya Chauncey Billups konusunda hala konuşmamız lazım ama.
Ya bence konuştuğumuz 10 tane daha iyi buluruz.
Onu kamera kapanınca konuşuruz ya da yorumlara da yazsınlar.
Yani Chauncey Billups'tan ya bir evet ya 10 tane Chauncey Billups'tan daha iyi oyun kurucu biliyor musunuz arkadaşlar?
Bunu gerçekten sormak istiyorum ben. Ya tüm zamanların en iyi 10 oyun kurucusu listesinde Chauncey Billups var mı yok mu?
Evet.
Bu kasanın yanında bu soruyu da ben size sormak istiyorum. Yorumlara lütfen yazın abi.
Çok hızlı. Russell Westbrook mu Chauncey Billups mu?
Chauncey Billups abi tabii ki de ya.
Tamam.
Yani Russell Westbrook severiz ama Russell Westbrook abi yani.
Ay. Abi modern çağda triple double ve MVP oynamış bir oyuncu ya. Chauncey Billups nasıl daha iyi olabilir abi?
Abi Westbrook bayağı tokat atıyordu arkadaşlarına reboundu ben alacağım diye ama yani.
Tam da playoff yapıyorlardı gün sonunda yani.
Yapıyorlardı abi. Yani 40 şut kullanıyor, 10 isabet var.
Yani.
20 sayı attı oluyor.
Ya ah be.
Ya bilmiyorum ben bunu da soralım da net John Stockton derler abi. Westbrook de gülerler. Bunu başka yerde söyleme, gülerler yani.
Yok abi nasıl güler? Hayır hayır. Hayır hayır yok yok.
Vallahi gülerler. Peki.
Yok.
Peki.
Ya kariyerini normal sezonda hiç süperstar istatistiği yapmamış bir adam Chauncey Billups.
Ama şampiyon olmuş bir adam.
Şimdi Roberto <laughs> yine Robert Horry'e döneceğiz.
Öyle, bilmiyorum.
7 şampiyonluğu var.
Tamam. Okey. Videoyu
Ya bak bir şey diyeceğim. Şampiyonluk sayısını yaparsak benim işime gelir. Bende bir Russell var. Ya direkt GOAT koyarım bir Russell olarak NBA'den devam ederim.
Bill Russell'ın oynadığı bazı dönemler Elgin Baylor askere gidip geliyordu finalde abi yani bayağı.
Şampiyonluk sayısını önemseyecekseniz. Abi yani ne yapabiliriz? Yani ne yapabiliriz?
Bedelli askerlik yapıyor adam, ciddi mola veriyor, maça çıkıyor, geri gidiyor falan o da.
Ay tamam abi bizim şeyde unuttum ya, bizim çok Hall of Fame bu arada zaten eski olduğundan dolayı kadro. Taksicilik yapıyorlar abi bizim oyuncularda. NBA'nin öyle zamanları da ya gün sonunda resmi şampiyonluk mu?
Dur düşünüyorum.
Resmi şampiyonluk. Şimdi bu da şey demeyin sakın. Türkiye Ligi daha kurulmamıştı. İstanbul Ligi'ydi o.
Doğru, bu da gerçek, bu fact bu arada da.
<laughs>
Bilmiyorum ya, tartışılır tartışılır abi, eyvallah.
Ya bak.
Tamam, okey. Okey. Ve
Oh güzel anlattık. Oyun testleri de hem biz anlatırken arada görmüş olabilirsiniz. Çünkü şu an biraz biz dağıttık yani. NBA konuşmayı çok seven iki kişi yan yana geldiği zaman böyle oluyor işin gerçeği. Oyun testlerini daha önce izlemediyseniz şu an kesin izliyorsunuzdur. Haberiniz olsun. Şu an oyun testleri ekrana gelmiştir.
Şu anda geri geldim. Oyun testlerine bakalım. Ben dediğim zaman mı izlediniz? Daha önce izlemiş miydiniz? Onunla da beraber bakarız. Abi kapatmadan önce geldiğin için çok teşekkür ederim.
Abi ben teşekkür ederim.
Hem burada inanılmaz keyifli bir sohbet geçirdik. İşin gerçeği hem burada hem video dışında gayet keyifliydi.
Eyvallah abi.
Burada güzel bir kasa anlattık. O konuda çok mutluyum. İçim de rahat, böyle güzel sohbet edebileceğimiz bir şey yaptık. Daha eğlenceli bir şey çıktığını düşünüyorum. Son kez ben hatırlatmamı yapayım. Açıklama kısmında abi link var. Satın almak isteyenler oradan satın alabilirler. Yavaştan videonun artık sonuna geldik aslında.
Aynen. Abi benim tayfanın bir özelliği var böyle bildirim tayfa diye. Onlar da artık yorumlarda kendilerini belli etsinler. Sorularımıza cevap vermeyi ve linke tıklamayı unutmayın.
Ha, bir de en önemli şey abi.
Evet, şimdi evet bize hemen buradan şöyle yaktılar.
<laughs> Aynen.
<laughs>
Ve itopya.com'un YouTube kanalına abone olmayı, videoyu beğenmeyi, isterseniz de paylaşmayı unutmayın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.